Selam, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bin abone özel oda turu videosu çekiyorum. O zaman başlayalım. Başlarını biraz özet gibi çekmişim. Kapıdan girdikten sonra odam böyle görünüyor. Bu arada bu videoda kamera çok kötü çıkmış. Kusura bakmayın. Burada test kitaplarımın olduğu kitaplığım var. En üst kısmında cilt bakım ürünlerim var. Burada da takı kutum var. Burada ablamın verdiği kitaplar var. Kalan kitaplar da benim çok kullanmadığım kitaplar. Burada okul defterlerim var. Hemen yanında M E B kitaplarım var, derslerde kullandığımız. Yanında da sık kullandığım soru bankalarım var. Bir alt katımız böyle. Burada yanlışlıkla cep boy aldığım gençlik serisi var. Lens suyum var. Burada kitaplığa sığmayan diğer kitaplarım var. Yandaki test kitaplarını da okul dağıttı. Sırada makyaj masam var. Aslında bu aynalı şifonyer ama neyse. Çok da önemli değil. Burada makyaj şeylerim var. Nivea'larım cebimde olduğu için burada yoklar. Burada da lens kutum var. Burada tipi güzel olduğu için benimle olan süs çiçeğim var. Bunun altındaki kutu tamamen zibil eşya dolu. Burada üçlü şifonyerimiz var ama ben size sadece ikinci katı göstereceğim. Ee, bunun içinde de benim eski oyuncaklarım var. Burada da okuma kitaplarımın olduğu kitaplığım var. İlk katta İpek Ongun'un çok sevdiğim Bir Genç Kızın Gizli Defteri var. Buraya da başka bir şeyler koydum. Alt katı ciltsiz kitaplar rafım. Çok cringe duruyor ama olsun. Burada okuldaki yılbaşı hediyeleşmesinde gelen kar kürem var. Burası da ciltli kitaplar rafım. Burada kulaklığım var. Ve ayıcığım var, olmazsa olmaz. Yatak sıradan bir yatak böyle. Komodinimin üstünde sırasıyla kalem kutu, kırmızı olan defter benim kurgu defterim, altındaki ajandam, öbür alttaki de başka bir defter. Burada suluk kısmı var. Bu arkadaki resmi de ben çizmiştim. Burada kalem organizerlarım var. Doğum günümde hediye gelen mum. Burada ince uçlu kalemlerim var. Burada da bitmek üzere olan diğer highlighterlarım. Mantar panom var. Üstüne yazdıklarımı asıyorum. Üstünde böyle bir ışık var. Bu ışık normalde yatağımın başında da vardı ama ben yattıkça ışık arkaya doğru düşüyor. O yüzden orada görünmüyor. Burada yeni aldığım masa lambam var. Açıp gösteriyorum.
Burada da videolarımda çok sorulan saat var. Burada da iPad'im var. Masanın altındaki şarj yerini gösteriyorum. Ne alaka sormayın. Burada da iki tane çekmecem var. Alt kat çok dağınık olduğu için size gösteremeyeceğim. Üst kat da bu şekilde. Bir sürü defter, ıvır zıvır kırtasiyelik eşya var. Şimdi de size komodinimin ikinci katındaki K-pop çekmecemi göstereceğim. Benim en çılgın fangirl olduğum <laughs> zamanlardan kalma bir sürü şey var. B T yirmi bir kalem uçları, Zeynep'in verdiği bir sürü hediyelik şey ve bir sürü poster. Bunların hepsi odamda asılıydı aslında. Bir sürü fotokartlarım var. Blackpink, B T S, B T S, Twice, B <laughs> Blackpink, B T S ve bunun arkasında karışık bir sürü grup vardı. Bu şekilde. Burada panduflarımı gösteriyorum. Çok kötü, sanki podyuma çıkıyorlar. Ee, burada dolabım var. Dolabın içini tabii ki de göstermeyeceğim. Burada kendi günlük yaşamda giydiğim kıyafetler var. Günlük yaşam ne ya? Ee, burada da dolabım var. Üst kısımda elbiseler var. Alt kısımda da oyuncaklarım var. Burada meşhur tripodum. Odam ve videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.